Zor bir süreç geçti bizim için de. Hepimiz yorulduk. Hem biz kurul olarak hem siz e, parti olarak yoruldunuz. Diğer partilere de hakeza şahit olduk. Herkes için öncelikle geçmiş olsun diyorum. Sonra tebrik ediyorum e, içten. Umarım ki Dalaman halkı için en hayırlı sonuç bu olmuştur. E, mazbatanızı aslında dün teslim etmek istiyorduk. Ufak tefek usulü eksiklikler oldu. Sizler de çok isteklisiniz. Bunun da sebebi görüyorum ki hizmet etme isteğinden kaynaklı. Bir an evvel mazbatayı alıp işlere kolları sıvama isteğinden kaynaklı. Ee, İnşallah bu isteğiniz, emeğiniz, umutlarınız hep taze kalır. Her zaman hevesli olursunuz. Eminim ki layıkıyla yerine getireceksiniz. Ben görevin bana teslim edilmesinden en başından beri gurur duyuyorum. Seçimden dolayı da hepinizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İsterseniz Başkan Bey'den de birkaç cümle dinleyelim ve mazbataları teslim edelim.
Arkadaşlar öncelikle Hakim Hanım'ın seçim sürecinde e, bizlere e, göstermiş olduğu ilgiden dolayı e, müdürümle beraber ayrıca teşekkür ediyorum. E, yürüdüğümüz bu yolda meclis üyelerim, yönetim kurulu, kadın kollarım, gençlik kollarım büyük emek sarf ettiler. Dalaman halkı bizi kucakladı. Hakim Hanım'ın dediği gibi iki bin on dörtteki seçimde olduğu gibi iki oyla değil üç bin üç yüz otuz sekiz gibi bir korkunç rakamla bizi başkan yaptı. Artık bu saatten sonra dün söylediğimiz gibi biz artık Dalaman'a hizmetkar olmaya geldik dedik. Artık bu saatten sonra mazeret üretmek gibi bir şansımız yok. Önümüze bakıp dün dünde kaldı. otuz bir Mart itibariyle biz Dalaman'ın belediye başkanı olduk. Dalaman'a, herkese, kırk bin nüfuslu Dalaman'ın hepsine nasıl hizmet edebileceksek hep beraber ekip olarak inşallah Cenab-ı Allah bizlere iyi hizmetler yapıp Dalaman'ın iki bin yirmi üç vizyonuna yakışacak şekilde e, imajını değiştiririz. Artık Muğla'da Dalaman e, farklı bir konuma geldi. Onun için bu emeğe geçen arkadaşlarımıza, başta Hakim Hanım, müdürüm, sizlerin hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun diyorum.
Bu tarafa da bakın ya Muhammed, hadi bakalım.
Tamam mıyız?
Sağ ol.
Teşekkürler arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, belediye meclis üyelerimize de mazbatalarını takdim edeceğim. Öncelikle Kemal İlhan'la başlıyoruz.
Şöyle.
İsterseniz şu koltuğu bir çekelim.
Şöyle ben buraya.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle. Kemal gel. Şöyle gel.
Ee, Şefika Karaşahin Ekin'le devam edeceğiz. Tebrik ediyorum.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum görevinizde.
Abi siz şöyle şey yapabilir miyim?
Ali Şahin'le devam edelim. Buyurun Ali Bey. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum görevinizde.
Öyle gel. Hanım yok.
Ülke Hanım'a geçelim. Hüseyin Büyük Okutan. Hüseyin Bey. Tebrik ederim. Buyurun.
O da yok.
Mehmet Madenci.
Yok. Hüseyin.
Hüseyin Ertuğrul. Tebrik ediyorum. Başarılar dilerim. Metin Orhan'la devam edelim.
Yok.
Olmayanlar var. Zülal, Zülal Hanım. Tebrik ederim. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
İbrahim Yavuz. Mehmet
O da yok.
Ay Yıldız. Tebrik ederim. Bahadır Bakırcı.
Yok. Yok.
Mesut Kara.
Kaba. Kaba.
Kaba. Pardon.
Burada.
Salih Balaban'a geliyor sonra sıra. Tebrik ederim. Başarılar diliyorum görevinizde. Salih Bey.
Yok.
Haluk Haluk Bey. Tebrik ediyorum. <laughs> Biz şimdi çok fazla vakit almayalım. Ortaca da bir e, mazbata teslimi yapacak. E, hem sizleri çok meşgul etmeyelim. Bir an evvel görevlerinize başlamak istiyorsunuz.
Teşekkürler.
E, uğurlayalım sizleri. Çok teşekkür
Teşekkürler.
Hakim Hanım'a bir alkış.
ederim. Biz de ziyaretinize geleceğiz.
Hakim Hanım.